Müslümanlar geleneksel olarak İsa'nın babası yok derler. İsa babasız çocuk derler. Bunu biliyorsunuz.
Evet.
Yaygın inanç budur. Hatta İsa'nın babası yok, İsa babasız çocuk. Adem de hem anasız hem babasız çocuk derler.
Evet.
Bir kere bunlar, böyle söylemem gerekiyor. Bunlar safsata. Yani bunlar Kur'an'la bağdaşmayan, akılla mantıkla bağdaşmayan şeyler. Kur'an'da Adem babasız çocuk, babasız, anasız e, çocuk diye, babasız, anasız diye bir ayet yok.
Aa.
Böyle bir ayet yok. Mesela Kur'an'da Adem'in ilk insan olduğu ile ilgili de bir ayet yok.
İlk insan olduğu ile ilgili.
İlk, Adem ilk insan değildir.
Adem ilk insan değil.
Kesinlikle Kur'an'da Adem'in ilk insan olduğunu söyleyen tek bir ayet yoktur. Bırakın söylemeyi, ima eden, ima. O bile yoktur. Ee, Kur'an'da Adem'in anasız babasız o e, dünyaya geldiğine dair de tek bir ayet yok.
Hı hı.
Keza İsa'nın da babasız olduğuna dair Kur'an'da tek bir ayet yoktur.
Hı hı.
Bunlar tamamen efsanedir, safsatadır, uyduruk inançlardır.
Hı.
Hocalar tarafından uydurulmuş. Hocalar deyince de aşağıdaki hocaları kastetmiyorum. Ve sadece bu zamanın hocalarını kastetmiyorum. Yani yüzyıllarca önce kimler yazmışsa bunu tefsirlere, e, tarih kitaplarına kimler yazmışsa yazmış. Oradan geleneksel olarak bu yanlışlık günümüze kadar devam ediyor.
Hı hı.
E şimdi biz niye bu konuyu anlatıyoruz bu akşam? Şunun için anlatıyoruz. Eğer İsa'nın babası yok derseniz, şimdi ben İsa'yım dediğim için bana itiraz ediyorlar. Çünkü Müslümanlar diyor ki İsa'nın babası yok. İsa'nın kardeşleri yok. E senin baban var, kardeşlerin var, annen var, sen MESİH olamazsın diyorlar. Yani o İsa'nın babası yok inancı, kardeşleri yok inancı. Meryem'in kocası yok mesela. Meryem hiç evlenmemiş Müslümanlara göre. Bakire Meryem, hiç evlenmemiş Meryem.
Öyle.
Meryem'in kocası olmamış. Meryem'in çocukları olmamış. O o kadar uçuk, affedersiniz, o kadar uçuk şeyler inanç haline gelmiş ki. Fethullah Gülen bile Meryem'in kocası yok diyor kitabında. Yani internete girerlerse görürler. E, Fethullah Gülen'in kitaplarında var bunlar. İsa'nın babası Muhammed diyor Fethullah Gülen.
Ayda.
Yani düşünebiliyor musunuz? Yani kendi kitabında söylüyor bunu. İnternete girsinler. Fethullah Gülen, Mesih'in babası, İsa'nın babası Muhammed diye yazsınlar. Kitap karşılarına çıkar.
Hı.
Yani Meryem'in kocası yokmuş. Meryem hiç evlenmemiş. Meryem bakireymiş. Meryem öbür dünyada Muhammed'e verilecekmiş.
Ayda. İkiz diyor.
Hatta buna ilaveten, evet evet yani. Evet evet yani maalesef bunlar tefsirlerde var. Bunlar hadis, hadis kitapta, İslam kaynaklarında var bunlar.
Tefsirlerde.
Bunlar gerçekten son derece yanlış bilgiler, yanlış inanç. Bakınız İncil mesela, Matta İncil'i açıp bakabilirler. İsa Mesih'in soyu diye başlar. Ya İsa'nın babası olmadığı inancı nereden çıkıyor? Nereden bulmuşlar? Nereden uydurmuşlar? Kur'an'da böyle bir şey yok. Mesela Matta İncil'inde İsa'nın soyu, İsa'nın babası Marangoz Yusuf olarak verilir Hakan Bey.
Hı hı.
Bu Marangoz Yusuf'un Davud'a kadar ve Davud'dan İbrahim'e kadar olan soyu silsile yoluyla anlatılır. Marangoz Yusuf Davud'dan ve İbrahim'den geliyor. Marangoz Yusuf Meryem Ana'nın kocasıdır. İsa Mesih'in babasıdır. Neye göre bu böyledir?
Neye göre?
İnsan bilgisine göre. Şimdi iki türlü bilgi var. Bir insan bilgisi var. Mesela insan bilgisine göre siz falan annenin falan babanın çocuğusunuz, değil mi?
Evet.
Bu insani bir bilgidir.
Hı hı.
Ve tabii ki değerlidir. İşte Yahudilere göre İsa kimin oğludur? Marangoz Yusuf'un Meryem'den olan oğludur. Bunu herkes böyle bilir. Şimdi Müslümanlar Meryem hiç evlenmemiş, Meryem'in kocası yok gibi bir yalan yalanı inanç haline getirdikleri için bunu anlayamıyorlar. E, İncil'i de okumuyorlar. E, okusalar bile inanmıyorlar. Dolayısıyla insan bilgisine göre Meryem'in kocası Marangoz Yusuf'tur. Bu Matta İncil'inde de hemen giriş kısmında böyle anlatılır. Olay şudur ve İncil'de bu konuda anlatılanlar doğrudur. Bunu tasdik ederken ben bir inanç olarak değil, bilgi olarak söylüyorum. Yani orada anlatılan şeyin doğru olduğunu Allah bana bildirdi ve biliyor. Yani doğru ne, yanlış ne, bu kitaplarda onları da biliyor. Şimdi kısaca şunu söyleyeyim. Meryem'le Marangoz Yusuf evli, şey, nişanlılar.
Nişanlılar.
Nişanlılar. Ve bunlar nişanlıyken Evet. Meryem'le marangoz Yusuf nişanlıyken efendim Meryem Ruhul Kudüs'ten hamile kaldı. Yani henüz marangoz Yusuf'la e, gerdeğe girmeden, ilişkide bulunmadan Ruhul Kudüs'ten hamile kaldı Meryem.
Hı hı.
Matta İncil'inde e, İsa'nın babası olarak marangoz Yusuf'un, Meryem'in kocası, şeceresi verildikten sonra bu anlatılır. Marangoz Yusuf'la Meryem nişanlıydı. Henüz ilişkide bulunmamışlardı. O esnada Meryem Ruhul Kudüs'ten gebe kaldı der. Aynen böylesi. Daha fazla detay vermez.
Hı hı.
Marangoz Yusuf da Meryem'in hamileliğinin Ruhul Kudüs'ten olduğunu rüyasında görür. Böylece ondan ayrılmak niyetindeyken, hamile, tabii nişanlısı hamile kalmış. Ayrılmak niyetindeyken rüyasında melekler kendisine Meryem'in hamileliğinin Ruhul Kudüs'ten olduğunu, onunla evlenmesini ve onu korumasını söyler. Yusuf gördüklerine inanır, Meryem'le konuşur ve o hamileliği gizlemek için efendim o durumu, o ilahi sırrı diye bu Ruhul Kudüs'ten hamilelik meselesini insanlardan e, gizlemek için Meryem'le marangoz Yusuf derhal evliliklerini ilan ederler. Evlenirler, karı koca olurlar ve birlikte yaşamaya başlarlar. Şimdi insan bilgisine göre nedir? Meryem hamiledir artık. Peki o hamilelik kimden? Marangoz Yusuf'tan. Herkes bunu böyle biliyor. Meryem'in yakınları, akrabaları, bütün Yahudiler nasıl biliyor olayı? Marangoz Yusuf'tan Meryem hamile kalmış. Böyle biliyorlar olayı.
Evet.
Ve Meryem'in hamileliğinin Ruhul Kudüs'ten olduğu bilgisi insan bilgisi değil, Tanrı bilgisidir. İlahi bilgidir. İnanırsınız veya inanmazsınız. Bu, bu inanç konusu.
Hı.
Değil mi? Bu ispatı mümkün olmayan bir şey.
Tabii.
İncil'de Meryem'in hamileliğinin Ruhul Kudüs'ten olduğunu söylüyor. Kur'an'da Meryem'in hamileliğinin Ruhul Kudüs'ten olduğunu söylüyor. Biraz sonra ayetleri okuyacağım size.
Tamam.
Peki babasız çocuk nereden çıkıyor Hakan Bey?
Hı hı.
Nereden çıkıyor babasız çocuk? Bir kadın kimden hamile kalmışsa çocuğun babası o değil mi?
Tabii.
Yani hocalar, bu hocalar, hocalar, problem hocalarda. Yani hocaların hocası dediğimiz o büyük hoca dediklerinde problem. İşte kain, yani kainat imamı diyor ki babasız çocuk diyor.
Ba
Babası Muhammed diyor hatta. Ya Muhammed nerede, İsa nerede? Ne konuşuyorsunuz? Düşünebiliyor musunuz yani? Yüz binlerce insanın peşine gittiği adamın ağzından çıkan lafa bakın. Vallahi Papa bunu duysa Fethullah Gülen'i güzel bir döver.
Dövsün zaten.
Yani İsa'nın babası Muhammed'miş yani.
Ah, düştü muhalacım. <laughs> Tamam.
Evet. Ya bunu prof unvanlı hocalar söylüyor biliyor musun?
Hı hı.
Anlatıyorlar televizyon.
Şöyle biraz aşağı alayım. Heh.
Meryem'le Muhammed'i evlendiriyorlar öbür dünyada.
Hı hı.
Ya Muhammed'in yeterince hanımı var canım. <laughs> Yani fazlasına ne ihtiyacı var?
Hı hı.
Her neyse. Kaldı ki öbür dünyada hiç kimse birbiriyle evlendirilmez bu dünyadaki gibi.
Tabii.
Yani karı kocalar bile bu dünyadaki gibi o dünyada ne yapılmaz? Nikahlanmaz. Orada bu dünyadaki anlamda bir karı kocalık yaşamı yoktur. Tabii ki görü, insan istedikleriyle görüşürler, konuşurlar. Farklı bir yaşam. Yani sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Bu babasız çocuk lafı çok çirkin bir laf, laftır, çirkin bir ithamdır. Ağır bir ithamdır aynı zamanda. Yani İsa'ya yapılmış ağır bir itham. Şimdi Kur'an ne söylüyor bu konuda? Yani İncil Ruhul Kudüs'ten hamile kaldı. O halde İsa Ruhul Kudüs'ten hamile kaldıysa İsa'nın babası Ruhul Kudüs'tür. Öyle mi? Yani babasız çocuk değil.
Değil. Yani Tanrı'nın oğlu demeye getiriliyor. Tam açık açık da söylenmiyor belki bazen ama genel inanış sanki o gibi.
Ya eğer, eğer Ruhul Kudüs'ten değil de Allah'tansa İsa'nın babası Allah'tır.
Sizce?
Eğer Ruhul Kudüs'tense İsa'nın babası Ruhul Kudüs'tür. Yok. Buna inanmıyorsanız İsa'nın Kudüs'ü babası Marangoz Yusuf'tur. Tarihi gerçek budur. İncil'in anlattığı budur.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım. Hı hı.
Yalnız şimdi burada bir şey söylemem lazım.
Lütfen.
Ee, Kur'an'da İsa ile Adem birbirine benzetilir.
Hmm.
Zannediyorum yanılmıyorsam Ali İmran suresinin elli dokuzuncu ayetidir. Ben Arapçasını söyleyeyim. Efendim, Estaizu billah.
Yavaş gidelim. Bu akşam Noel, böyle sıkıntılı olmasın program.
Bu arada da inanan herkesin de Noel bayramını buradan kutluyoruz canı gönülden. Bizim e, İslami kesimde ya da Müslümanların bir kesiminde alerji var Noel'e ama sonuçta ister inan ister inanma dünyadaki bir yığın bu gezegeni paylaştığımız kardeşlerimizin, insanlarımızın önemli bölümü buna inanıyor. Onu da arada bir kutlayalım. Ben baştan unuttum.
Evet, e, aslında Müslümanların da bu Noel'i kutlaması gerekir. Müslümanlar İsa Mesih'e İsa Mesih'e inanmıyorlar. Ya Kur'an'da Meryem suresi var.
İnanıyorlar.
Meryem suresi var. Kur'an'da hiçbir kadının adı geçmez Hakan Bey.
E,
Meryem'den başka hiçbir kadının adı geçmez.
hatta Ali İmran, İmran suresi var.
Ve Meryem'in babası İmran, Ali İmran suresi var ki Mesih ailesi. Ama Ali Muhammed suresi yok mesela.